Pascal.
Sir.
Ya şaka sevmeyen fil turisti savurup atmış, iyi mi?
Nerede?
Hindistan'da yine.
Yeni mi Hindistan?
Ya arkadaşım Hindistan'da aksiyon bitmiyor ya.
Harbi mi ya?
Harbi abi. Bak burada motosiklet tırın altına giriyor. Öbür tarafta kaplan adamı yiyor. Burada diyelim bir şey oluyor, orada kobra sokuyor. Millet birbirini kesiyor. Safi aksiyon ya. Vallahi Hindistan aksiyon. Yani nasıl sağa girip nasıl çıktık bilmiyoruz yani.
Beni mi götür kedi?
Abi olmaz.
Neden?
Abicim seni Hindistan'da yatırır kesin, anladın sen.
Neden ya?
Ya illa orada sana ne yapacak bir bunun kutsal olduğuna, önemli olduğuna inanan bir garip inançlı insan kitlesi vardır. Ne ararsan var. Şimdi neyse ben diyorum ki bu turisti tutup fırlatan fille bir görüşelim hacım.
Ara abi ara ara.
Efendim filleri rehabilite eden merkeze ziyarete gelen turisti tutup armut gibi yere yapıştıran Hindistanlı fili arıyorum. Çalıyor. Alo.
Alo, kimsiniz hocam?
Alo, bu filleri rehabilite eden merkeze ziyarete gelen turisti tutup armut gibi fırlatan Hindistan'daki fil abiyle mi görüşüyorum?
Evet hocam, benim hocam. Siz kimsiniz hocam?
Abi merhabalar, ben Kadir Çöpdemir, bak yanındaki de Pascal Nouma.
Merhaba muhterem.
Hocam siz kimsiniz ya? Neden ben sizi tanımam gerekiyormuş gibi konuşuyorsunuz ya?
Abi biz ünlüyüz ama.
Ben burada günde 3 öğün ünlü s**yorum hocam. Evet hocam ya.
<laughs> Peki mevzuya geçelim abi. Şimdi siz turisti niye tutup fırlattınız hocam?
Hocam bıktım hocam ben ya. Ya biri geliyor kulağımı çekiyor, biri geliyor manyak mıdır nedir bana sarılıyor. Başını karnıma dayayıp öyle duruyor. Ne yapıyor bu manyak diyorum. Rezonanslarımızı eşleyip huzur <laughs> bulmak istiyormuş hocam. Daha ne manyaklıklar hocam. En son bu salak geldi hocam. Kulağımı kaldırdı, içine bakmaya çalışıyor hocam. Önce fi dedim.
Fi?
Fil sesi o yavrum. Fillerin sesi öyle çıkıyor ya.
Yap bakayım.
Fil.
Yok, filden çok ata benzedi hocam. Bu neden böyle yapıyorsun hocam? Bu amaç nedir yani?
Abi bu kadar yaptım. Neyse boş ver, siz devam edin babam.
Ya kulağımın arkasına bakmaya çalışıyor. Hadi dedim idare edeyim hocam. Tuttu hortumumdan içeri elini sokmaya çalıştı ya.
Aa, neden?
Ya memlekette manyak bitmiyor ki hocam. Memleketimde kafayı sıyıran ruh hastası kendine ayar vermek için buraya geliyor hocam ya. Ya bıktım hocam ya, neden böyle yapıyorsunuz hocam ya? Ya git psikiyatra, al hapını, rahat et hocam. Evet hocam, öyle değil mi ya? Baktım kuyruğum ellemeye başladı. O kadar da değil deyip bunu tuttuğum gibi Pakistan sınırına fırlattım hocam ben de ya.
Aslında özünde iyi yapmışsın ha. Yani ben de kurcalanmaktan hoşlanmıyorum. Pascal sen hoşlanıyor musun abi?
Ben hoşlanırım.
Ulan az manyak değilsin ha. Vallahi billahi.